Yeni bölümde Cranberry Şerbet'te neler olacak? Videomuza geçmeden önce her koşulda kazanan Işıl'dan yorulanlar videomuzu beğensin. Ayrıca yorumlara en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölüm hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka yazın. Hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Yeni bölümde bizleri şaşırtıcı gelişmeler bekliyor. Her zamanki gibi Işıl kendisini kurtarmak için bir hamle yapıyor fakat bu hamle Nursema'yı çok daha büyük bir çıkmazın ortasında bırakacak. Bana göre Işıl sadece kendisini kurtarmakla kalmayacak, aynı zamanda Nursema'ya saldırmaya da devam edecek. Bilinçli bir şekilde Abdullah'ı ve Ünal ailesinin diğer üyelerini Nursema'ya karşı kışkırtmaya çalışacak. Nursema büyük bir umutsuzlukla yüzleşecek. Annesinden kalan değerlere sahip çıkmak istese de Abdullah onu evden kovunca ne yapacağını bilemeyecek. İşte tam bu noktada Firaz devreye giriyor. Firaz artık olanlara daha fazla tahammül edemeyecek. Bu baskı ve eşine yapılan haksızlık Firaz'ın artık sabrını taşıracak ve bu duruma sert tepki gösterecek. Abdullah'ı kırmak istemese de artık dayanma sınırına gelmiş olacak ve evde kalmak istemediğini açıkça dile getirecek. Bu kez ben Nursema'nın Firaz'ıyım diyecek. Nursema da onun haklı olduğunu düşünecek ve yanında duracaktır. Çünkü Nursema eğer Firaz'ı da kaybederse kendini çok yalnız hissedecek. Işıl'ın gerçek yüzünü ortaya çıkarmak istiyorsa güvenebileceği tek kişi olan Firaz'a sığınmalı ve bir süre bu baskı ortamından uzaklaşmalıdır. Gelelim dizinin en sarsıcı gelişmesine, Metehan meselesine. Önceki analiz videomda Metehan'ın diziden ayrılacağını söylemiştim ama bu ayrılığın eğitim için yurt dışına gidişiyle olacağını düşünüyordum. Fakat senaristler maalesef çok daha dramatik bir yol tercih ettiler. Yeni bölümde Metehan büyük bir saldırıya uğrayacak ve bu saldırının sonucunda hayatını kaybedecek. Bu gelişme özellikle Ömer ve Kıvılcım başta olmak üzere tüm karakterleri derinden etkileyecek. Kıvılcım bu büyük acının yanı sıra hamileliğiyle de zorlu bir süreçten geçecek ama bence bu bebek sağlıklı bir şekilde dünyaya gelecek ve hem Kıvılcım'a hem de Ömer'e umut verecek. Yeni bir hayat, kaybın ardından bir teselli gibi görünüyor. Son olarak gelelim Doğa ve Fatih cephesine. Geçtiğimiz bölümde aralarındaki sorunları büyük ölçüde çözmelerine bizler de çok sevindik. Fatih'in bu kez daha olgun davranması ve Doğa'nın eşinin yanında durması gerçekten çok değerliydi. Ancak sezon finali yaklaşırken bu çiftin yeniden sınanması muhtemel. Bu kez Işıl'ın oyunları Doğa ve Fatih'i hedef alabilir ama ben inanıyorum ki bu çiftin sevgisi ve birlikte verdikleri mücadele sayesinde bu engelleri de aşacaklar. Belki yeni sezonda bebek Cemre'ye bir kardeş müjdesiyle karşılaşırız, kim bilir.